Çevren sana hiçbir şey vermeyecek. Bunu unutma. Sen çalışmadığın sürece hiç kimse sana hiçbir şey vermeyecek. Çalışmaya şimdiden başlarsan on sene sonra hayal ettiğin hayatı alabilirsin. Kaderinde yazılıysa. Şimdi arkadaşlar, çevremizde çok fazla üniversite mezunu genç işsizler dolu. Bunlar şöyle söyleyelim. Mezun olduktan sonra ellerinde hiçbir meslek barındırmayan insanlar. Mezun olurken yüz binler mezun oluyorlar ama kapasite olarak on bin kişi, yüz bin, on bin, doksan bin kişi dışarıda kaldı. Yani dışarıya açılıp dışarıda çalışmanız gerekecek. Hiç kimse size al bu tepsi sana demeyecek. Kendin o tepsinin içerisini doldurman gerekiyor. Hayat şartları hepimiz için acımasızdır. Hiç kimse bakmasın. Burası sınav yeri. Bu sınavı kazanmak senin elinde, benim elimde. Çalışmamıza bağlı. Şimdi çalışmanın öneminden sizlere meslek sahibi olmanın öneminden üç harflilerde çalışmamanız için, asgari ücretten kurtulmanız için birkaç cümle sarf edeceğim. Sonuna kadar dinlersen faydalanacağını biliyorum. Yorumları da aşağıda beklerim. Şimdi arkadaşlar, üç harfli dediğimiz e, toplumumuzun faydasına olan marketler zincirinden bahsediyorum. Marketler zincirinde asgari ücretten çalışmak istemiyorsanız çok kötü yani. Üniversite mezunlarını artık almaya başladılar. Bu ne kadar kötü bir şey biliyor musunuz? Üniversite mezunu olarak marketlerde çalışmak istemiyorsanız söyleyeceklerimi sonuna kadar dinleyin. Bu kutsaldır. Genç yaşınızda başınıza gelecek en iyi şeylerden biri bu videoya denk gelmeniz. on ile yirmi yaş arası muhakkak ve muhakkak kendinize para kazandıracak bir meslek öğrenin. Elektrik, tesisat, mobilya kurulum, marangozluk, oto tamiri, otolastik, e, ne diyelim, buzdolabı, televizyon tamiri, fayans tamiri, kalıpçılık, demircilik, hmm, inşaatta aklınıza gelecek bütün meslekler. Mesela mermercilik çok güzel bir meslek. Ağır, parası da ağır. yüz bin lira, yetmiş bin lira. Bizim gibi düşük yani iş olanağının az olduğu yerlerde bile otuz kırk bin lira para kazanan insanlar var. Sezonunda yüz yüz elli bin lira gibi paralar kazanıyorlar. Bu gerçek. Hayatımızın gerçeklerinden bahsediyorum. Ama A yüz bir Şok BİM'e girersin. üç kutsal, üç mağaza, yani diyelim üç harfliler diyelim. Bu tür mağazalar size asgari ücretle çalıştırmakla mükellefler. Çünkü adamların yönetmeliğinde bu yazıyor. Asgari ücretle çalışıyor musun? Sen kendin kabul ediyorsun bunu. Kendin için kabul ediyorsun. Ama mesleğin olsa, düşünsene kaynakçısın. Şu an benim arkadaşım tersanede çalışıyor. Aylık doksan bin lira para alıyor. Kaynak yapıyor. Kaynakta çalışıyor. doksan bin lira para alıyor. Bir tane dayım var, inşaatta çalışıyor. yetmiş seksen bin lira demir bağlamaktan para alıyor. Sadece demir bağlıyor. Mesleğin öneminden bahsettik. Bunlar meslekler şu anda çağımız için çok önemli. Eğer ki Doktor gibi yüksek kademedeki, vali gibi, kaymakam gibi, yani yüksek kademeye gelemeyeceğiniz bir memurluk sistemi düşünüyorsanız bunu unutun gitsin. Unutun gitsin, hayatınız heba olur. Bir standartta gider hayatınız. Mutluluk ve zenginlik zor. Zor. Farklı işler yap, bunlara ek farklı iş yaparsanız belki bir şansınız var. Ama yapmazsanız o da yok. Hayatını değiştirmek istiyorsan meslek öğrenmeye bak. Yani ne var yani? Git bir tane buzdolabı tamircisinin yanına git. Buzdolabı tamir etmeyi öğren. Bir dükkan açarsın. İşlerin yoluna girer. Network'ün oluşur. Yani insan çevren oluşur ve sana iş akışı başlar. Artık öyle bir hal alırsın ki işleri yetiştiremeyecek bir potansiyele gelsin. Aylık yüz elli bin, iki yüz bin, üç yüz bin gibi rakamlar kazanmaya başlarsın. Hatta şöyle söyleyeyim. Bayılık alırsın. Satışlarını yaparsın. Milyon kazanma şansın bile olabilir. Bunlar sadece e, emeklerinin karşılığı olarak sana verilir. Ama sen hiçbir şey yapmıyorsun. Durduğun yerde ya bu devlet kötü. Devlet ne yapsın ya? Sen kendini öğrenmen gerekiyor. Kendin yapman gerekiyor. Hiç kimse sana hiçbir şey vermek zorunda değil ki. Sen kendin kazanmak zorundasın. Öncelikle kendi kafa yapını değiştir. Çalışmaya şimdiden başlarsan, biriktirmeye şimdiden başlarsan on yıl sonra neler olacağını hiç kimse bilemez. Sen de bilemezsin, ben de bilemem. Ama gayret etmek de gene iyidir. Ne demişler? Gayret hayrete mi aşıktı? Neydi? Öyle bir şey de vardı. Hayret miydi? Gayret miydi? Öyle bir şey vardı. Öyle bir cümle vardı. Yorumlara belirtin, o cümleyi hatırlayamadım. Şimdi arkadaşlar sonuna kadar çalışmanızı istiyorum. Okuldan bir cacık olmayacağını anlamışsınızdır. Çünkü okulda sadece teorik bilgi verilir. Teorik bilgi ne demek? Ya bu kitap var. Bu kitabı al, sat, nasıl yap, nasıl et. Bunlar hakkında kesinlikle çok az bilgi verilir. Tecrübeye dayalı bilgi veremezler. Çünkü oradaki öğretim görevlileri de maaşlı çalışan birer insan. Onlardan tecrübe alamazsınız. Ama iş oluşturmuş, bir fabrika sahibi olmuş bir insandan tecrübe alabilirsiniz. Bunun bilgilerinden faydalanabilirsiniz. Size söyleyeceği üç dört kelime tek var. Çok çalıştım. Başka? Daha çok çalıştım. Başka? Daha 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 çok çalıştım. Başka? Yaratıcı da çalıştıklarımın karşılığını verdi diyecek. Budur yani. Hiç kimseye gökten bir şey düşmeyecek. Loto toto. Hiçbir şey. Olmayacak. Olmayacak. Milyonda bir diyorlar ihtimal. Olmayacak. Sadece tek şansın var. Çok çalışmak. Çalışmaya şimdiden başla. Tabii bu söylediklerimiz gerçekten zahmetli ve zaman alan işler. Şimdi ben diyorum ki git bir meslek sahibi ol. Genç yaşta olmadıysan var ya bittin sen.
Hayatın çok zor olacak. Asgari ücrete talim. Üç harflilerde çalışmaya devam. Ama meslek sahibi olursan hayatın bir nebze olsun e, refah seviyesine ulaşır. Ha bu refah seviyesine ulaşırken hayatının düzene girmesi de muhtemeldir. Ha şimdi toplumumuzda çoğunluk e, yokluktan gelmiş diyemeyiz. Çoğu çoğunluğu, çok daha büyük çoğunluğu aileden varlıklı. Bunlar bu kategorinin içerisinde değil. Biz işçi memur çocuklarından onların hayatlarını nasıl değiştirebileceğimizden bahsediyoruz. Şimdi sana aileden dört beş tane blok kalmış olabilir. Apart bloku. iki yüz tane, üç yüz tane daire, elli tane dairen olabilir. Sen bu işten gayrısın. Sen zaten durumun iyi. Sadece pis işlerle uğraşma. Kumar, kadın, kız. Bunlarla uğraşma. Devam etsin servet. Ha bunlarla uğraşırsan bu da gider. Anlaşılmıştır. Bu videoda böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Çalışmaya devam ediyoruz. Kars'tan hepinize sevgi veriyorum.